Allah'ım ne kadar güzel koktu ya. Erkek kokusu mu bu? Özellikle yakışıklı erkek kokusu. otuz kilometre öteden alırım ha bu kokuyu. Merhaba bayım. Acaba kollarınız lens mi? <laughs> Ben böyle espriliyim de şakalı, küçük şakalar falan.
Erkeklerinki kadar tehlikeli boyutlara ulaştığını sanmıyorum. Savunmuyorum tabii ki de. Ama yani en azından delirmiyoruz, sapıtmıyoruz. Yani bakış olur, söz söz olmaz. Yok hayır. Bakış. <laughs> Bakış.
Öncelikle mekanda yapılan çekimlere bakılır. Çekimlerden stoklanır. Sosyal medya hesaplarından eklenir, beğenilir. Oradan yürünür. E, yani erkeklerden daha çapkınız bence. Erkekler bu kadar uğraşmıyor yani.
Bir saniye. Şu an bir şey yaklaşıyor. Bak benim. Ağzınıza sıçarım, benim o. Bakma o tarafa Merve.
Aslında bu zamanlarda kızlar daha çok çapkın olma haline geldi gibi geliyor bana ya. Biraz öyle sanki ya. Bak işte sözle onunla bununla yani ne bileyim. Maşallah diyorum ben nasıl... Erkeklerden daha iyiyiz bence.
Siz sanıyor musunuz ki sırf erkekler kız kesiyor, etek altı yapıyor, ağzı açık bak. No. Biz geçerken böyle izliyoruz, merdivenden popolarını kesiyoruz. Küçük minik popolarını. Ya siz kızlara falıyorsunuz.
Kızların çapkınlığı çok da güzel olur, çok da iyi olur. Herkesin hayatına kimse karışamaz.
Bir erkeğin yaptığı çapkınlığa helal olsun koçuma, kızınkine de bak sen şu orospuya denilen bir toplumda kızlar bunu bastırma ve saklama zorunluluğu hisseder. Karakterinden ve kendinden ödün vermediği sürece kızların çapkınlığı erkeklerin çapkınlığı ile eşittir. Sevmek ve sevişmek başka şeyler, severek sevişmekse bambaşka.
İki tip kız tipi vardır. Birincisi masum olan, stalklayan, uzakta ise en fazla kesen tipler. İkinci tip kızlarda çapkının tavan yaptığı nokta. Neler yapacaklarını tahmin bile edemezsiniz. Uslu olun, birinci gruba dahil olun.
Of, çocuğun poposuna bak ya. Bak, böyle bir şey yok. Sırıtıyor bir kere. Bizimki en fazla olsa olsa. Kızım çok yakışıklı ya.
Eğer bir kız çapkınsa tahmin edemediğinden fazla kırılmıştır ve artık hissizleşmiştir. Tehlikenin farkında mısınız?
Bakmayın, kızların çapkınlığı daha fena. Allah bizi kızın çapkınlığından korusun diyeceğim de yok öyle olmaz. Allah erkekleri kızın çapkınlığından korusun. Biz de erkeğin çapkınlığından. Oldu o zaman. Amin. Ben gittim.
Baban da mı karizmaydı be?
Kanka baksana şu kızla kesişiyorum bir saattir ya. Gördün mü?
Bir saniye geliyorum. Canım ben kesişmeyi bitirdim gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Allah.
Abi, omuzu açık, gözleri renkli, suratında beş kilo makyaj olan bir kızı favori yaparsanız zaten şımarır. Beğenisi gelirse, takipçisi çoğalırsa daha çok şımarıp daha çok çapkınlaşır.
Ne erkek çapkınlığı ne de kız çapkınlığı. Tamam, bunlar normal bir şey. Ama hayatında birisi varken böyle bir çapkınlık yapmak tamamen iğrenç bir şeydir. Klişe olacak ama çapkınlığın gerçekten cinsiyet ayrımı yoktur. O insanın karakterinde çapkınlık yatıyorsa her türlü yapar, vazgeçtiremezsin.
Taktik hep aynıdır. Uzun uzun güzel bakışmalar, göz kaçırma ve ortamda gülmene sebep olacak hiçbir şey yokken bile gülmek. Ne kadar komiksin.
Aşkım evden çıkarken kapıyı kilitleyeyim mi dedi. <laughs> Sanırım o da çapkınlık yapacağımı düşünüyor. Ama aşkım kim gelecek dedim yani kapıyı kırıp da girecekler mi yani ben yalnızken ne yapacaklar? Ama sanırım beni çapkın biliyor.
Valla biz kızlar da az değiliz yani. Erkeklere çapkın diyoruz ama bizim de çapkınlıklarımız var. Şahit oldum. Çocuğun bir tanesi kapıdan içeri girdi kafede. Arkadaşlarını dürtüyor. Sana şuna.
Erkekler çapkınlık yapıyorsa bence kızların da hakkı yani. Ama biz tabii ki erkekler kadar değiliz. Sadece bir bakışma. Küçük yani. Erkekler kadar laf atma falan değil. Küçük şeyler bizimkiler.
Uş. Sarışın benim.
Tamam, çaktırmasana.
Çaktırma, bakıyorlar, dur.
Hep böyle Bakmıyorum zaten.
Dur bakma. Tamam dur. E, bir tane de kumral bak.
Bana taktik söyle. Çakmak mı istesem acaba?
Ya siz erkekler olaya düz mantık bakıyorsunuz. Biz tavladık, biz konuştuk falan. Halbuki bilmiyorsunuz ki ava giderken avlanıyorsun. O kız senin bir bakışından bile oltaya geleceğini biliyordu. Yani aslında kız seni tavladı. Sen öyle anca kendini avut işte.
Erkeğin çapkını olur da kızın çapkını olmaz mı diye feminist feminist konuşmayın. Kızın çapkını olmaz, olmamalı. Olsa bile durma noktasını bilmeli, içinde tutmalı. Sonra adınız çıkınca da biz niye böyle olduk diye konuşuyorsunuz.
Çapkın kız mı olur lan? Çapkın kız orospudur. Ama erkek çapkın olursa aslan. Zihniyetinizi sikeyim. İşte bu kafalar değişmediği sürece hiçbir yere varamayız.
Yani kızlar çapkın değil aslında ya. Erkekler fazla abartılı. Yani iki kilo baklava yapıyorlar alt üst yani. Yoksa çapkınlık falan bence değil ya. Arkadaşlar yapmayın böyle şeyler. O...
Kızlar erkeklerden daha çok çapkın. Mesela bir örnek vereyim. Birisiyle eğlenmek için, birisiyle evlenmek için, birisiyle yatıp kalkmak için, diğeriyle vakit geçirmek için sevgili olan kız var. Onlar kız, biz neyiz? Çok yazık.
En sevdiğim kız modeli abi. Çapkın kızlar candır. Ölümüne çapkınlık yapın lan, bir daha mı geleceksiniz dünyaya? Önünüze geleni. Önünüze geleni hiç affetmeyin.
Ya ben çapkınlık yapıyorum yapmasına da yanlış kişilere yapıyorum çapkınlığı. Nerede yakışıklı gay var ona aşık oluyorum ben. Tabii onlar bana bakar mı? Bakmazlar. Ama ben bakıyorum ya. Hele bir tane Peter var. Çocuk efsane ama gay.
Yani şu an bu ne biçim bir cinsiyet ayrımcılığı? Bu nasıl bir cinsiyetçi yaklaşım yani? Hani erkekler de yapıyor, kızlar da yapabilir. Gayet normal bir şey bence. Hani en azından o kadar tehlikeli boyutlara ulaşmıyor bizimkiler. Emin olabilirsiniz.
Bak bundan ben sık sık karşılaşıyorum. Karşı cinsimin beden dilinden, ne bileyim hal ve hareketinden çok rahatlıkla sezebiliyorum. Ama hep bir karşıdan bekliyorlar. Ağırdan satıyorlar. Ne var yani, beğendim de, numaranı ver de, bir ilki yaşa. Ne olmuş? Ben de hiç tınlam. Bana ne amına.
Ne yani şimdi erkekler yapabilir de kızlar yapamaz mı? Erkekler yapınca adamlık, kızlar yapınca orospuluk mu oluyor? Sinirlendirdiniz yine beni.
Birçok ilişkinin kızlar sayesinde başladığını siz de düşünmüyor musunuz? Bir mekanda kızlar görür, beğenir, bakışılır, kız onu bulur, sosyal hesaplardan bir inceler, sonra takip edilir, konuşulur ve çıkılır.
Tanrım bana üç tane, üç de yetmez beş tane, beş de yetmez yedi tane ver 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 ver, ver Allah'ım ver.
Gamze, kızların çapkınlığı diye bir headline yapmışlar. Biz çapkın mıyız ya?
Saçmalamasınlar.
Göte bak lan. Ulan o nasıl göt?
Çağla, görüşürüz.
Salak.
Bir de şöyle bir şey, çapkınlık yapan kız O'la başlayıp U'la biten şey oluyor değil mi gözünüzde? Bir düşünseniz acaba çapkınlık yapan siz erkekler. Kızların gözünde nesiniz? Karaktersizsiniz. Ş ile başlayıp Z ile biten şeysiniz. Beyniniz içi sadece örümcek ağı dolu. Tiksinçsiniz. İyi.
Kızların çapkınlığı olmaz, yavşaklığı olur. Yavşak olurlar. Yani yapışırlar, sülükler amına koyayım. Siktirsin gitsin öyle.
Şşt! Hey, bakar mısın yakışıklı? Anan seni Kadir Gecesi'nde mi doğurmuş? Ağzını yerim. Karpuz götlü. Bayram şekerim. Seni eritip eritip yiyeceğim.
Kızları gömmek adına söylemiyorum. Bazı kızlar o kadar çapkın ki ben bunu tiyatroda gördüm. Bir de beni alet edecek oluyorlardı. Çok kızdım. O da bir tanesi senin neyine yetmiyor?
Kızların çapkınlığı kanka. Oy senin götünü yerim. Bir daha.
Asla belli etmezler. Yeri gelirler erkeklerden daha çapkın olurlar. Stalk yaparak başlarlar işe. Daha sonrası o.
Şimdi hiçbir kız gelip de burada demesin ben erkekler kadar yok böyle şey yapmıyorum falan filan fistan. Biliyoruz ki yakışıklı birisi geçince kanka şuna baksana ya. Yapıyoruz.
Şuraya bir değineyim. Çapkınlığın kızı ya da erkeği yoktur. Bu kişilik meselesidir, karakter meselesi. Kişi kendine ne yakıştırıyorsa onu yapar. Yani kızların çapkınlığı, erkeklerin çapkınlığı diye bir şey yoktur. Ama sizin zihniyetiniz o kadar çürük ki kızlar çapkınlık yapınca kötü, erkekler çapkınlık yapınca adam. Yazık. İğrençsiniz.
Erkeklerinkinden daha masumane bir durum olduğu bellidir. Kötü bir amaç taşımamaktadır.
Ben çapkın olanlardan. Yani karşımdaki tatlı ve yakışıklıysa gider severim. Kendime de karşı koyamıyorum. Ama sanmıyorum ki bir erkeğin kadar tehlikeli olsun.
Bir şey söyleyeceğim. Lütfen kadınlar bana darılmasın, alınmasın. Eve yeni girdim. Ben şahit olduğum şeylerin analizini yaparak size bir şey anlatmak istiyorum. Erkeğinkinden daha rezil. Yemin ediyorum ayarınız yok. Bizimki yine biraz ayarlı oluyor. Samimiyetle söylüyorum.
Bence normal bir şey. Çünkü dünya tam tersine dönmeye başladı. Bu da normal geliyor artık bana. Geçen kızın bir tanesi laf attı. Ben de sus be salak falan dedim. Çünkü öyle demem lazım ki çünkü dünya tersine döndü, değil mi? Sana <laughs> annem sanıyor ki ona diyor.
Dayı bunlar zaten safi yiyici tim ya. Genelde böyle lüks kafe ortamlarında rastlarız bunlara. Önce iki göz atarlar. Sonra kazık tabi hesapla başlar. Böyle çapkın kızın eline düşen erkeğin vay haline.
Abartısı mide bulandırıcı ama aslında çok komik olan, çok güzel olan bir şey. Bu erkeklerin egolarını tavan yaptırıyor ama yapacak bir şey yok. Bazıları <laughs> gerçekten çok tatlı. Böyle ah diyebileceğin türden.
Türk toplumunun en iğrenç bölümü. Eyvallah kızlar da çapkınlık yapabilir. Ama ve lakin erkek yaptı mı helal olsun, kız yaptı mı aa orospu. Algılarınızı sikeyim. Kızın yaptığı da doğru bir şey değil. Erkeğin de değil. Hayırdır?